Dede.
Hı.
Hadi.
Ver bakalım. <laughs> Gene ben kazandım.
Ya resmen hile yapıyorsun dede ya.
Bana bak, işe yetişeceğim. Bitiriyorsa sen toplarsın.
Tamam abla ya, dur sen de.
Uf, gene ev sahibi arıyor.
Ver sen bana ver. Şu ağzının payını vereyim şunun.
<clears throat> Günaydın Harun Bey. Ben de sizi arayacaktım. Evet, düşündük. Ee, yalnız istediğiniz zam bizim boyumuzu aşıyor.
Zammam yok sana. Anlamadık sanki. Bizi evden çıkarıp başkalarına iki misline kakalayacak. Fırsatçı herif.
Biraz anlayış gösterseniz. Bakın şu ana kadar hiç kirayı aksatmadık.
Ver bana ver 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 ver.
Ha. Tamam anladım, yapacak bir şey yok. Tamam, sadece sizden iki hafta, bir iki hafta müddet istiyorum. Size de iyi günler.
Hala laf anlatmaya çalışıyorsun şu kanemiciye.
Belki insafa gelir dedim dede ya.
Gelir mi kızım? Köylü kurnazı bunlar. Üzme sen kendini. Alsın evini başına çalsın. Çok daha iyisini buluruz.
O kadar kolay mı? Nakliyesi var, depozitosu var, emlakçısı var, bir dolu masraf.
Kızım sıkma canını. Bir yolunu buluruz. Şş, sen de bir şey söylesene. Az harcarım harçlığımdan veririm desene.
Elime ne geçiyor ki ne vereceğim dede ya.
Hadi be oradan.
Dede bırak şunu. O okulunu bitirsin, ben başka hiçbir şey istemiyorum ondan. Ay bu arada internette ne baksan fena olmaz.
Ya internette sorun var abla ya.
Ege.
Tamam olmadı ben emlakçıyı arar hallederim.
Zahmet olmasın.
Senin de telefonun var dede. Sen niye arayıp halletmiyorsun emlakçıyı?
Ege halledecek dede, tamam. Hiç merak etme sen. Hadi ben geç kaldım, size afiyet olsun.
Hı. Ama sen hiçbir şey yemedin mi kızım?
Radyoda yerim.
Ama...
Hadi bay bay.
Bay bay.